Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalıyı açtık ve bugün çok fazla e, nasıl desem Brawl Stars falan videosu çektik. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim aşamalı videosunda. Şimdi tekrar bir Brawl Stars'a gireceğim. Bir önceki videomuz çok kısa olmuştu. sekiz dakika falan olmuştu. Bu videoların tarzı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Hala eksi yüz altmış dokuz yani çık gir çık gir falan yaptım, hala olmuyor. iki yüz tam üç el bugün kazanacağız. Hiç vakit kaybetmeden bence başlayalım. Evet. Ödül avı. Yani bunda da soru değil yani. Tabii ki de Nani. Bu ara, bu ara arkadaşlar ben Crow'la çok oynamıyorum ya. Daha çok Nani'yi seviyorum. Ya bence Nani efsanevi olmalı ya. Crow böyle destansı olmalı. Çünkü Crow'un şöyle bir özelliği var. Crow çok az şey yapıyor ya. Hayır, seçti lan. Yani Crow tam zehir bırakıyor. İyi karakter, iyi savaşçı. Ama yani Nani'den daha kötü ya. Yani Nani karşısına çıkınca daha kötü oluyor. Evet. Adamların hepsi bronz falan yapmışlar. Edgar benden daha hızlı koşuyor. Hop tak tak. Oha lan, çok iyi oynuyorlar. Ben ödül avında ama çok kötüyüm. Adam orada. Çıktı ya. Bak beni öldüren orada. Aldım. Al. Aa, adam yirmi dört can. Alırsınız ya. Oha adamlar. Hemencik koşuyorum. Geçiyorum. Kimse demeden. Tamam, ben de arkadaşlar. Ben de ilk düşmanımızı ben öldürdüm. Sayın velilerim, sayın konuk arkadaşlarım. İlk şeyimizi ben öldürdüm. Yalnız Edgar coşmaya başladın. Oha, öne geçtik. Şimdi bayağı geçtik ya. Geçmeyi bırak. Açtık bildiğin. Ah, burun ucu. Tak tak. Seni de aldık. Yani sizin yanınıza ben bir ışınlanayım. Ah be, yapamadık. Tak tak tak. Arkadan arkadan. Hadi. O ben almasaydım var ya bitiyordunuz. Evet, yıldız oyuncumuz evet Edgar. Alkış Edgar'a. Evet, hiç vakit kaybetmeden ben valla devam edeceğim. iki dakika doldu. Şu an bronz bir yapayım. Videoyu bitireceğim. Savaş topunda olmazsa olmazımız Nani. Arkadaşlar ben bu arada savaş topunda bayağı iyiyim. Yani eskiden hiç böyle savaş topu falan oynamazdım. Hep tek hesaplaşma oynardım. Birazdan gösteririm. Ee, video bitince. Yani Bakalım adamlar. Ah, adam yanıma geldi. Adam aniden yanıma ışınlandı lan. O kadar hızlıydı ki herhalde şey olmadı hiç internet. Biraz kötü. Evet, ilerliyoruz. Lay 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 lay. Şurada hemencik bir doğayım. Adamlar yalnız çok iyi. Hele hele Mortis. Mortis'te oynamayı biliyorsan sana helal olsun. Ben nedense Mortis'te hiç oynayamıyorum. Bu ara internet çok kasıyor. Değil mi? Topu ben almamam lazım. Hop tak. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Nasıl? Gol atamadık ama şimdi attık. Kral. Şansı attı ha. Kral harbi, harbi şansı attın. Bak nerede olduğunu ben biliyorum. Tak tak tak. Hemencik biz böyle bir gidelim. Mortis ne ara öldü ya? Mortis'i seviyorduk ya. Mortis öldü ya. Üzüldük mü? Hayır, ben hiç üzülmedim. Şarkı ister misiniz arkadan? Gelsin şarkı. dört yüz dört. Şey yapayım. Bekle. Hemencik. Şunu şunu yapayım işte. Vallahi ben devam ediyorum. Son. Zamanlar eskide kaldılar. Ödül avı mı ya? Hadi yine Nani. Abi ben neden Nani'yi seçiyorum ya? Çok seviyorum ya. Her, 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 her oyunda Edgar var. Damla damla damlarsın beni. Arkadaşlar ben buna bir tane short atmayı düşünüyorum. Yanımdakiler bu ara pro. Yanımdakiler harbi pro ya.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın.
Çarpı çarpı çarpı.
Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın.
Karşıda Squeak var, Amber.
Sonu bir rahat ama ilişkimiz kriz. Her gece içiyoruz, gidiyoruz deniz.
Aferin lan bizim Edgar'a.
Sekiz benim hatun bikinisiz. Nefis. Kusura da gelemiyorum ben seni sana. Sonuca bakalım oluyorum sana deli. Anlat bana masal ve hikaye.
Oğlum.
Helal bir öp ve dönüştür beni.
Oy hadi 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 hadi, internet çok kastı. Kaç. Ama öldüm. Oha. Kim aldı? O adam beni nereden gördü?
Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar, çok fena oynuyorlar. Tamam, ben de aldım, o da aldı. Ben buradan çıkıyorum. Evet, ben de. O ben de hadi bir kişi daha alır. Aferin. O mavi yıldız bende olmasaydı belki alamazdık. Evet, bronz iki mi lan? Bronz bir arkadaşlar. Evet, sayenizde yaptık, desteğinizle yaptık. Aşamalıyı açıyorum. Hadi bir kostüm ya da karakter. Kimin lan bu? Ha, yoksa öylesine sprey mi geldi lan? Oha! Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ya. Ben size şeyi gösterecektim ya arkadaşlar. O benim hep tek hesaplaşmada falan oynadığım şey. Sen kankacığım şöyle küçücük. Hemen çık, şuraya geliyoruz. Kulüpten çıkmıyoruz. Evet. Araya giriyorsunuz. Tadiç kulübündeyim. Bu benim çok eski kulübüm. Evet bak, buradakilerin hepsi de benim. Ebrar'la Otis hariç. Ebrar benim ablam, Otis de benim arkadaşım. İşte o. Bak iki yüz yirmi üç ama burada. iki yüz elli yedi, iki yüz seksen üç. En fazla çift hesaplaşma oynamıştım. Bir de siz şu Crow'a bakın ya. iki yüz elli yedi tek hesaplaşma. altmış beş üçe üç zafer. Çift hesaplaşma yüz bir. Kanka Crow'um vardı ve o hesabıma bakın. O hesabım en şanslı hesabım diyebilirim.
Koyamıyorum, veriyorum sekiz benim hatun bikinisi.
Bir el daha atar mıyım ya?
Sonuca bakalım oluyor.
Buradan atmayacağım ama. Savaş topunda atacağım.
Finalde öp ve dönüştür beni.
Haline bak, sensiz bir önemi yok. Böyle oynayacağım. Evet, bu eli de oynadıktan sonra e, videoyu bitireceğim ya. Bugün bayağı video çektim. Terledim terledim. Her dakika video çektim arkadaşlar. Sizin için her dakika video çekiyorum arkadaşlar. O kadar önemli. Şu sprey nasıl güzel. Spreyin güzelliğini görüyor musunuz ya? Kaybedince anlarsın beni. Şarkılarda ağrırsın beni. Çakal damlarsın arkadaşlar. Şarkı baya güzel. Beğendiniz mi bilmiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bak sensiz önemi yok. Attı ya bizim Mortis attı. Messi gol attı. Aferin lan sana Messi. Arkadaşlar bugünün sorusunda Messi mi Ronaldo mu? Benim seçimim tabii ki de Ronaldo.
Kaç dakika oldu? sekiz dakika elli sekiz saniye. Ne ara bitiyor ya? Evet arkadaşlar, son oyunumuz daha mı oynasak lan? Tam elli üçte durmuş ya. Tamam arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Yanaklarınızın hepinizin öpüyorum. İnşallah ee, ne diyeceğimi unuttum lan. Evet arkadaşlar, size hakkımı helal helal ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.